Bu videomuzun konusu kısa bir anlatımla narsist insanların gruplandırılması ile ilgili olacak. Narsist insan her türlü narsisttir. Lakin uzmanlar narsistlerin bazı davranışlarına göre birkaç gruba ayırmışlar. Genel hatlarıyla hepsinin davranışları birbirlerine benzerlik gösterse de bir takım farklı davranışları nedeniyle birden fazla sınıflandırılmaya gidilmiş. Sınıflandırma veya gruplandırma olsun ya da olmasın hepsinin zihniyeti aynıdır. Ve hepsinin ortak noktalarından bir tanesi bu insanların hiçbirinin içsel bir değer duyguları yoktur. Narsist insan kendisini üstün ve önemli görmek için dış kaynaklardan narsistik kaynak dediğimiz tedarik yöntemi ile egosunu beslemesi gerekir. Yani benliğinin karşılayamadığı değeri etraflarındaki insanları sömürerek elde eder. Narsist insanların çoğu empatiden yoksundur ve bu da onu gerçekten önemsemekten ve sevmekten alıkoyar. İşte bugün size anlatacağım üç narsist türü. İlk olarak kötü huylu narsist veya diğer adıyla habis narsist. En tehlikeli narsist türü habis narsist türüdür veya diğer adıyla kötü huylu narsisttir. Kötü huylu bir narsist, patolojik narsistik eğilim seviyelerine ek olarak genellikle sosyopatik veya psikopatik eğilimlere sahiptir. Habis narsist konusu ile ilgili benim bir videom yok ama Google'da rahatlıkla bu konuyu araştırabilirsiniz. Fırsat olunca bu konuya ben de detaylıca değineceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki kötü huylu narsist tipi psikopata oldukça benzer. Belki bu şekilde kafanızda daha belirgin fikirler oluşur. Her neyse, eğer hayatınızda kötü huylu bir narsist olduğundan şüpheleniyorsanız sizi bir konuda uyarayım. Karşınızda tamamen bilinçli bir şekilde hareket eden ve kendi isteklerini ve arzularını elde edebilmek için hiçbir şeyden çekinmeyecek bir insan var demektir. Bu yüzden bu kötü huylu narsiste karşı tedbirli olmak lazım. Sizi alaşağı etmek için neredeyse her şeyi yapacak biriyle uğraştığınızı unutmamak önemlidir. Bu kötü huylu narsist insan öyle tehlikelidir ki size kendisini fiziksel olsun, psikolojik olsun veya cinsellik olsun hiç fark etmez, istismar ettiğinizi söyleyerek sizi suçlamaktan çekinmez. Size karşı çeşitli zihinsel sağlık konusuyla ilgili bozukluklarınız olduğunu söyleyebilir. Kısaca size deli muamelesi yaparlar. Sizi perişan edebilmek ve istediğini elde edebilmek için şiddete, şiddet tehditlerine ve buna benzer diğer yıldırma taktiklerine başvurar. Kötü huylu narsist için kesin bir şey söylemem gerekirse bu insanda vicdan namına hiçbir şey yoktur. Bu tip bir insan gerçekten uzak durmak isteyeceğiniz ve o ilişkiden kendinizi nasıl kurtaracağınız konusunda ekstra dikkatli olmanız gereken tiptir.
Eğer herhangi bir şekilde kötü huylu narsistle bir ilişkiniz varsa aşırı dikkatli olmalı ve iyi bir strateji ile güvenliğinizi ve iyiliğinizi sağlamak adına gereken her şey yapılmalıdır. Ve hatta gerekirse uzmanlara başvurmaktan çekinilmemeli. İkinci olarak alenen bir şekilde açık narsist tipi. Aleni bir şekilde kendisinin narsist olduğunu her türlü hareketleri ile ortaya koyan insan tipidir. Dışarıdan bakan her insan bu tip narsist insanı tanımakta kesinlikle zorlanmaz. Hepimiz bu konuları araştırma sürecinin başındayken ilk olarak tanıştığımız narsist tipidir. Bu açık narsist ya da görkemli denilen tip hepimizin yürüyen ego dediğimiz sözün vücut bulmuş halidir. Bir ortamda etrafındaki insanlar ile konuşurken çok sayıda üstünlük barındıran ifadeler ile egosunu tatmin eder. Kısaca bas bas bağırırlar anlayacağınız. Bu tip insanların çoğunluğu başarılı, güçlü, zengin veya ünlü kişilerdir. Açık narsistin başarısının sırrı ise kendisini insanlara satma konusunda genellikle çok başarılıdır. Kendisini pazarlama konusunda oldukça geliştirmiştir. Bunun için de ağzı iyi laf yapar. Ağzının iyi laf yapması özellikle ikili ilişkilerde kendisine bir güç sağlar. Ve son olarak gizli narsist. Psikoloji alanında davranışlar örtülü, gizli yani sinsice ve direkt olarak doğrudan yani açık olarak ikiye ayrılır. Açık ve doğrudan davranışlar kişinin niyetini, isteğini ve düşüncesini belli ederken, gizli davranışlar ise şahsın kafasından geçenler ile davranışları arasında bir zıtlık vardır. Yani açık dediğimiz davranışlar kolayca gözlemlenebilir. Bunun yanında gizli niyetler ile insanların güzel duygularını suistimal eden narsist kişinin davranışları için aynı şeyi söyleyemeyiz. Bu konuyu daha önceki bir videoda anlattım. Ve bundan sonraki videonun konusu da yine gizli narsistle ilgili olacak. En yaygın narsist tipi ise gizli narsisttir. Gizli narsist, insanlar ile ilişkilerinin temellerini atarken koyun postuna bürünmüş bir kurt gibi kendi emellerini gizleyerek insanları önce kandırmaya sonra kullanmaya yönelik ilişki temelleri atar. İlişkinin başında gayet kibar, cömert ve zeki olarak insanların karşısına çıkar. Dünyaya ve etraflarındaki insanlara dışarıdan bakıldığı vakit gayet güvenilir, emin ve sadık birisi olarak imaj sunar. Bu gizli narsist tipinin ifşa olmasını sağlayan tek unsur yakın ilişkiye girdiği kurbanlarıdır. Bakın burası çok önemli, altını çiziyorum. Bu narsist tipi dışarıdan çok farklı bir kişilik olarak görünürken bu insan ile yakın temas kurmuş olan kişiler yani yakın ilişkiye giren kurbanlar gerçek yüzünü görebilir.
Bu nedenle bu insanın kurbanı olmuş kişi derdini etrafındaki insanlara aktarmada ve anlatmada sıkıntı yaşar. Çünkü gizli narsisti dışarıdan gören insanlar kurbanın anlattıklarına inanmakta güçlük çekerler. Bu gizli narsist kurbanlarını değersiz hissettirmede ve aşağılama taktiklerinde çok daha gizli ve sinsidir. Ve son olarak narsist sınıflandırmanın içinde en zeki şekli olarak kabul edilir. Çünkü genellikle diğer tiplerden daha fazla dikkatlidir. Yakalanma veya teşhis edilme riski çok daha azdır. Gizli narsist, pasif agresif davranışlarda, gaslighting uygulamada ve kurbanını yürüyen bir ölü gibi hissettirmede çok daha iyidir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videoda görüşmek üzere.